Asrımızda kendimize eleştiri yöneltmiyoruz pek. Yöneltilince de kızıyoruz. Hadi aklımızda bulunsun. Kibirli olmanın en belirgin işaretlerinden biri, alametlerinden biri eleştiriye tahammül etmemektir, edememektir. Soramaz, dua isteyemez, teşekkür edemez, tenkitte edilmek istemez. Halbuki bakıyoruz ustalarımız sözü kendine söylüyor bir defa. Yani bu yaşayışları da böyle, kelamları da böyle. Bu bize ne öğretiyor? Ne diyeceksen kendine de. Kendine karşı akılla, muhatabına karşı gönülle yaklaş. Derviş gönülsüz gerek dediği, yani gönül kibir yapma, sakin ol. Ama ona hoş bak, hoşça bak yani karşındakine bir vesileyle zikretmiştik. Hoşça bak. Zatına kim zübde-i alemsin sen. Muhatabın da öyle işte, Allah'ın eseri çok kıymetli, kıymetlisi. İyal diyor Cenab-ı Hak kuluna.